<clears throat> Merhaba arkadaşlar, ben Çinko Productions. Bugün sizlerle ankette çıktığına göre en zor animatronik olan Scrap Trap'i çiziyoruz. Karakteri bilmeyen varsa tipi buna benziyor. Evet. Alnı devasa, farkındayım. Ama müşteri her zaman haklıdır arkadaşlar. Bu yüzden onu çizmek zorundayız şu an. Heh. Böyle bir arkadaşımız. Şimdi öncelikle kafasının bir şeklini belirlememiz lazım. Çünkü çat diye alırsak arkadaşlar, tabii yani yapamayız. Şu alın kısımları falan. Kafası arkadaşlar bitti sayılır. Bu arada bence en çizimi zor animatronik bence Molten Freddy'ydi. Ama siz Scrap Trap'i seçtiniz. Oy verenlerin çoğu. Bu arada Scrap Trap bilmiyorsunuz arkadaşlar, dişlek. Bu özelliği kim ekledi bilmiyorum ama eğer o kişiyi bulursam muhtemelen cennete bedava postalama yapacağım. Yani düşünsenize, oyunun baş kötüsü, tamam mı? Böyle hikayesi var, çok lore'u falan var. 5 tane çocuğu öldürmüş, tamam mı? Bunu bir robot kostümün içinde yapmış ve o karakteri arkadaşlar dişlek. Dişlek. Bir devasa bir alnı var. O kısım da önemli.
Kafası bitti arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ankette tek bir oy var. O da zaten Scrap Trap'e. Yani şey demeyin. Oğlum sen bilerek Scrap Trap'e oy vermiştin. Scrap Trap'i sen çizmek istediğin için oy verdin ona. Hayır arkadaşlar. YouTuber'lar kendi anketlerine oy veremiyorlar. Çünkü öyle bir şey olsa tüm YouTuber'lar istediği seçimi seçerdi. Hiç anket diye bir şey olmazdı. Bu yüzden YouTube'da böyle bir özellik var. Eğer bir YouTuber'sanız kendi açtığın ankete oy veremiyorsun kanka. Daha adil olması için. Şimdi gövdesi ve kafası bitti. Biraz ayrıntı ekleyeceğim. Sonra kollarını çizeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bahsettiğim ayrıntıları ekledim. Dur şuraya da biraz Withering ekleyelim. Bahsettiğim ayrıntıları ekledim arkadaşlar. Ne sıra kollarda ve bacaklarda ve diğer eklemlerde. Bu arada Scrap Trap'in tek kolu kopuk arkadaşlar. Öyle bir bilgi var. Onun yerine böyle devasa bir iğne var. Ve bu arada video alıştırma yaparken diğer kolunu çizmek bayağı zor geliyor arkadaşlar.
Böyle böyle işte Scrap Trap'i çiziyoruz. Kabul ediyorum arkadaşlar, bu videoyu video fikri bulamadığım için yapmıştım. Yani bir hafta önce atıyorum video fikri gelmezse diye bu anketi paylaşmıştım ve harbiden video fikri bulamadığım zaman acil durumlara saklıyordum o video fikrini. Bu kadar çabuk harcayacağım aklıma gelmemişti ama. Gelmemişti ama dur. Şimdi arkadaşlar gövdesi, kolları ve üst bacakları bitti. Şimdi biraz ayrıntı ekleyeceğim yine. <laughs> Ekleyecek ayrıntı bulamadım. Biz en iyisi direkt resmi tamamlayalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle eklemleri. Yine daha rahat görün diye. Çok fena lock-in yaptım bu arada. Lock-in ne demek bilmiyorsunuz arkadaşlar, şöyle anlatayım. Normalde uyduruk bir resim çizecekken birden şak diye aşırı güzel bir resim çizmek ve böyle çok odaklanmak resme. Lock-in bu anlama geliyor. Hani ben lock-in'i resimde bu terimle kullanıyorum. Diğer anlamda spor yapmak gibi alanlarda nasıl kullanılıyor bilmiyorum ama ben böyle kullanıyorum. Üf, sabahtan beri şunu çiziyorum. <laughs> Ya yoruldum. Hızlıca bitsin şu video ya. Sabahtan beri elim ayağım titriyor. Heh. Şimdi son olarak pençeler.
Arkadaşlar, birkaç tane daha ayrıntı çizeceğim. Sonra video bitecek, öyle diyeyim. Evet arkadaşlar, ayrıntıları ekledim, bitti. Şimdi son bir detay var arkadaşlar. O son detayda Scrap Trap'in ya da Spring Trap. Bunu ben Scrap Trap diyorum ama Spring Trap diyen var mı hala? Çünkü bu Spring Trap ve Scrap Trap farklı karakterler. Neyse, uzatmayalım konuyu. I on way. Oldu gibi. Sizce nasıl oldu? Yorumlarda evet, Chico tayfa, yorumlarda 10 üzerinden kaç verdiğinizi yazın. Tamam mı? Bence 10 üzerinden bir 8 verilir. Neyse, Çinko tayfa, sağlıkla kalın, havuçla kalın, bay bay.